Kimler zekat verir? Zekatın kime, hangi şartlarda, hangi mallarda ve kimlere nasıl verileceği fakihler tarafından geniş bir şekilde anlatılmış konulardır. Bunların tafsilatına girmeden evvel bazı noktaları açığa kavuşturmak hem zekatın hem de bu şartların daha iyi anlaşılır olmasına yardımcı olacaktır. Zekatın vacip olmasına gerekli kılan sebep, kişinin şer'i ölçülere göre zengin bulunmasıdır. Bu sebebin dışında bir takım şartlar vardır. Bunlardan bazıları, zekatın kişinin zimmetine vacip olmasının şartıdır. Yani bu şartlar bulunmayınca, kişinin zekat ibadetiyle yükümlü tutulması söz konusu değildir. Bazıları ise zekatın edasının vacip olmasının şartıdır. Yani bu şartlar bulunmayınca kişi, zekat ibadetiyle yükümlüyse de zekatını o an eda etmekle yükümlü değildir. El-Kasani, Bedaiü's Sanayi fi Tertibi Şerai isimli eserinde şöyle der: Zekatı farz kılan şartların bazısı mükellef ile, bazısı mal ile ilgilidir. Bir kişiye zekatın vacip olması için gerekli olan şartlar, beşi mükellef kişide aranan, diğer beşi de zekatı ödenecek malda aranan şartlar olarak toplam 10 şarttan oluşmaktadır. Bu 10 şart tahakkuk edince zekat vermek vacip olur. Mükellefle alakalı. 1. Müslüman olmak. 2. Zekatın farz olduğunu bilmek. 3. Akıl ve buluğ. 4. Hürriyet. 5. Malını nisap miktarından aza düşürecek kadar borcu bulunmaması. Mal ile alakalı. 1. Senenin devri. 2. Nema arttırıcı nitelikte olması. 3. Temel ihtiyaç dışında olması. 4. Tam mülkiyet. 5. Nisap. Sualli cevaplı İslam Fıkhı. Cilt 3, sayfa 210-211, 30 Mayıs Mevlana Takvimi.